Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Kırıkkale'nin Çelebi ilçesinde iki otomobil kafa kafaya çarpıştı. İki otomobil çarpışmanın şiddetiyle savrularak takla atarken feci kazada maalesef altı kişi can verdi. Kaza öğleden sonra Kaman Karakeçili yolu İğdebeli kavşağında meydana geldi. Murat Bostancı yönetimindeki otomobil iddiaya göre döner kavşakta Onur Erkan'ın kullandığı otomobile çarptı. İki otomobilde çarpışmanın şiddetiyle savrularak taklalar atarken kazada altı kişi hayatını kaybetti. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine kaza yerine sağlık, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. İlk müdahaleleri kaza yerinde yapılan iki yaralı hastanelere kaldırıldı. Yaralılara yapılan tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybettiği belirtildi. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak kazada hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.